Gaziantep Emniyet Müdürlüğü ekiplerince Şahinbey ve Şehitkamil ilçelerinde altı iş yerinden, on ikametten, bir otodan ve iki açıktan olmak üzere toplam on dokuz ayrı hırsızlık olayına ilişkin çalışma başlatıldı. Yapılan çalışmalarda güvenlik kameralarını inceleyen ekipler hırsızlık yapan on altı şüpheliyi tespit ederek yakaladı. Yakalanan şahıslardan onu tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hırsızların ev ve iş yerlerine girip bavul ve çantalarla hırsızlık yaptığı güvenlik kameralarınca tespit edildi. Zanlıların açık alanlarda arabayla gelip malzemeleri çalma anları ise güvenlik kameralarınca görüntülendi. Yapılan çalışmalarda çok sayıda çalıntı malzemeler ele geçirildi.